I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Hepinize Wild Rift'ten merhaba arkadaşlar. Bugün size top lane'de Yasuo oynuyorum. Karşımda değişik bir Shyvana var.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Tutuştur, hayalet girmiş. Ne yapacağını hiç bilmiyorum. Şöyle vuralım. O daha çok vurdu ya.
Bu yoldan dönmeyeceğim. Artık kaçmak yok.
Hemen Yasuo'nun size skill'lerinden bahsedeyim. Q şöyle bir mesafede kılıcını ileri doğru atıyor. Eğer bunu süresi geçmeden bir kez daha atarsanız hortum oluyor. Hortumu rakibe tutturursanız havaya kalkıyor.
Kaderimi kendim çizerim.
Hasarı aynı. Hasar değişmiyor. Sadece ekstradan havaya kalkıyor. Ultinizi atmanız için ikinci Q'yu, yani hortumlu Q'yu atmanız gerekiyor.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Şöyle hemen E ile kayıp rakibe hasar veriyoruz dedik de kuleden yedik.
Artık kaçmak yok.
Kötü oldu. Şu Q tutar mı? Tutmadı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Azıcık geride oynayacağım. Tam o Q da değil, çok güzel.
Bu dövüş senin harcın değil. Eve giden yolu arıyorum. Rüzgarımı hisset.
Şu an gelirse alırım. Flash yok çünkü adamın.
Artık kaçmak yok.
Yemişlerden yedi büyük ihtimal.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Çok iyi, mükemmel oynadık. Ölmedim lan değil mi? Heh. Korktum gene öldüm falan redine.
Aptallığa çare yok.
Öldürdük abi, gene oynuyoruz. Base'imizi atalım. Minyonlara kaybetsin. Build olarak ilk mahvolmuş hayalet dansçı. Sonra ebedi çıkacağım. İlk base'de mahvolmuşu aldık.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Çok güzel. Şu donmuş balyoz ve sterak gösteriyor da onları almayacağım ben. Onun yerine kana susamış ölümün dansı falan çıkacağım. Can çalmamız olsun diye.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Kaderimi kendim çizerim.
Ha, ultimiz yokmuş. Ben de diyorum ki.
Rüzgarımı hisset.
Yalnız bayağı vurdu bu. Niye böyle yaptı?
Asagi!
Şurada yemişimiz vardı. Yiyelim onu. AP mi kasıyor? Aynen. Ejderhanın süresi büyütmedi ya.
Ase! Asagi! Do!
Jungle geldi de.
Asagi!
Base mi attı o ya? Aa eyvah.
Onurumla öleceğim.
Ama kaçıyor evliliğinden. Dur aldım ben onu, aldım. <laughs> Ölür mü? Abi Evelynn niye çalıyorsun? Yani neyse öndeyiz her türlü de yani.
Seni buradan hemen göndereceğim. Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Tutuşturu attım bari gireceğini söyleseydi. Hemen ilk Q sonra E şey yapıyoruz.
Rüzgarımı hisset.
Bu niye geliyor yalnız?
Asagi! Ikato! Eve giden yolu arıyorum.
Çok güzel aldık. Biraz beklettim, ulti atacağını tahmin ettim. Aynen de öyle yaptı.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
W'sundan korktum ama W'su olsaydı alırdı. Atamazdım ultiyi. Beni görmesin. Tam çok iyi. Lan.
Rüzgarımı hisset.
Tam iyi kaçtık buradan. Da Singed ne yapıyor? Alamaz ki. Girsin. Ha, dedim bir an bana gelecek diye sevindim ya. Lan ben base atmamışım. Hemen buradan. Az daha bekleyeydik keşke. Coşkuyu aldık.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bot alırdım da. Öbürünü almak daha güzel geldi kritiğimize. Singed'e söyleyelim çıksın abi buradan. Minyonlarımızı alıyor ya.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ben ittireceğim, bir jungle'a gireceğim, karşı jungle'a hemen. Ya da eğer gelmezse Shyvana kuleyi alacağım.
Artık kaçmak yok.
Kuleyi aldım büyük ihtimal.
Eve giden yolu arıyorum.
Tamam, aldık. Ultimizi de 2 seviye çıkarttık. Şuradan geçebiliyoruz arkadaşlar. Hemen geliyorsunuz şöyle. Evet, ne güzel geçtim. Ev mükemmelim. Azıcık ping çıktı.
Kaderimi kendim çizerim.
Yoksa biliyorsun geçiyorum. Bu iyi ki çalamadı. Gene lane'imizi ittireceğim hemen. O değseydi keşke.
Onurumla öleceğim.
Tutuştur da attım. O bana kalsın. Ya Akali ciddi misin? Akali diyorum.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Abi bu nasıl bir oynayış? Shyvana'ya mı dalayım? Akali'ye mi dalayım? Sonra
Kim olduğumu unutmayacağım.
birini atıyorum flash atıyor. Biri ulti atıyor. Şanssızlık. Hemen gidelim. Neyse durumumuz iyi ya. 3-1'mişiz.
Eve giden yolu arıyorum.
Ama pingimiz. Nasıl pingtir ya?
Bu dövüş senin harcın değil. Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Burayı ping çıktığı için kestim. Çok duvardan geçtim yani o derece. Red'i var mı? Yok. Akali'ye uğrayalım mı? Kaç kez geldi.
Onurumla öleceğim. Asagi! Do! Rüzgarımı hisset! Ase! Seni buradan hemen göndereceğim. Ha! Asagi!
Ah be, daha erken gitseydim alırdım onu.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Lux'a gidelim abi. Lux bizi alamaz. Da o gördü herhalde bizi, kaçtı. Şuradan geçsek.
Kaderimi kendim çizerim. Do!
Tutturamadık onu. Ziggs alsın şeyleri. Ben buradan gelenleri alayım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor. Ase!
Akali burada.
Rüzgarımı hisset! Ha!
Abi niye böyle yapıyorsunuz?
Suçlulara uyku haram.
Neyse aldı Ziggs de yani.
Aptallığa çare yok.
Orada da çalmazsın Ziggs. Red'i var mı? Red'i yok. Hemen middeki farmları alalım. Aa, Graves ne arıyor burada? Ya abi çıldıracağım. 5 asistim var.
Bu ne oğlum amına?
Base atalım bari. 3100 para olmuş. Ya da atmayalım. Akali falan keseriz. Direkt ebedi bitsin. Tam bu sefer geçeceğim buradan. Geliyoruz abi böyle. <laughs> Ben bunu antrenman modunda kafaya taktım abi.
Aptallığa çare yok. Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Oraya doğru da dodge'lamazsın yalnız.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Base atalım, ebedi bitti. Ejder'in olduğu yere gideceğim. Olay çıkacak orada. Aldık ebediyi.
Rüzgarımı hisset.
Abi ciddi misin? Onu da çaldın mı?
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Akali nereye kaçtı lan? Bak Ziggs'ten korkuyorum. Gene çalacak kili 6 asistim olmuş.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Lan ultiyi neyse basmadığım iyi oldu. Şurayı da alacağım.
Aptallığa çare yok. Bu yoldan dönmeyeceğim.
Onu da alamadım. Gayet şanslıyım ya. Shyvana'nın durumu 1-6, o zaten gitmiş. Yampiri'yi alalım.
Bu dövüş senin harcın değil.
Hala orada duruyor. Belki kaçmazsa alırız. Alırız ya, ben güçlüyüm. Baya. Attım direkt tutuşturu.
Rüzgarımı hisset.
Direkt ulti attım.
Onurumla öleceğim. Eve giden yolu arıyorum.
Garanti. Şimdi Ziggs ulti multi Allah korusun. Abi yapma. Tam flash atacaktım. Geliyordu. Alırdım da onu. Dakika 10.
Bu yol... Artık kaçmak yok. Rüzgarımı hisset.
Lan o nasıl değdi?
Dur.
Bir dakika bekle. Şimdi bu anasını sikeceğim.
Mükemmel oynadık abi orayı. Aslında azıcık bana sağlığı doğru atsaydı Akali alırdı beni de.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Direkt düz flash düz R attı. Yamuk attı yani. Ölümün dansı da bitti. Gider toplarım killleri. Aslında bir geri çıkayım da Akali alır belki. Lan. Aldı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Tamam onu da ben aldım. Güzel abi. Sıkıntı yok.
Rüzgarımı hisset.
Lan yanlış kaydım ya. Neyse burayı ittirelim.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Nereye gitti lan 2 dakikada Graves? Atmayalım totem, gerek yok.
Eve giden yolu arıyorum.
Graves takmış şeye, bota. Ben yapamıyorum da arkadaşlar. Şuradan hemen dümdüz gelirseniz oradan geçebiliyorsunuz. Buradan az önce geçtiğim yerden geçebiliyorum. Ana dur dur dur.
Kılıcım her geçen gün daha ağır görünüyor.
Oynarız orayı.
Rüzgarımı hisset.
Oynayamayız. Çık çık çık.
Ananı sikim kaç.
Base atalım. Bir can çalma alalım. Yeterse saldırı gücü de alacağım. Yetmedi.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Azıcık can çalma olsun diye aldım. Yoksa saldırı gücü alacaktım. Ama lazım oluyor can çalma. Çok iyi. Oraya doğru atlamasaydın keşke Evelynn. Ziggs'in ölmesini istiyorum abi. Kaç kilimi çaldı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Şimdi bitirelim hemen abi.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Bitirelim hatta maçı. Uzadı.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Lan kule bana vuruyor. Ne alaka?
Ölme lütfen ölme. Çok iyi, maç da bitti. Ölmedik. Güzel, öğretici, eğlenceli bir maç yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara istediğiniz hero'yu yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.